Vali Erol'dan yoğunlaştırılmış dinamik denetim.
Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Soruyorsun zaten elinde. Helal olsun. Hadi sağ olun.
İçişleri Bakanlığınca 81 il valiliğine gönderilen yoğunlaştırılmış dinamik denetim faaliyetleri konulu genelge kapsamında Yalova'da yeni tip koronavirüs denetimleri devam ediyor. Yalova Valisi Muammer Erol da denetimlere katıldı.
Merhaba. Nasıl vaziyetler? Şükür. Yaşamaya çalışıyoruz. Suni teneffüsteyiz şu anda. Esnaf olarak. Şu anda öyle. Ha, doğru. Vallahi.
Uygulama noktalarını ziyaret eden Erol, bunun yanı sıra kent cadde ve sokaklarında gezerek denetimler gerçekleştirdi.
Kolay gelsin. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Vali Erol'a İl Emniyet Müdürü Hakan Fındık, Yalova İl Jandarma Komutanı Albay Mustafa Bakçepınar eşlik etti.